Şimdi artık hızlıca Covid on dokuzun bizim hücrelerimizi nasıl enfekte ettiğine geçmek istiyorum. Şu biraz önce bahsetmiş olduğumuz virüsün zarfı, şurada yılan gibi görmüş olduğunuz şey proteinler ve onun içerisindeki genetik materyal, genetik materyal. Bir virüsün bir konağı, örneğin insanı enfekte etmesindeki önemli nokta onun spike adında verdiğimiz bizim reseptör diye adlandırdığımız proteini tanıma özelliği. Yani şu virüsün proteini bizim hücre üzerindeki reseptör proteinimizi tanıyacak, bağlanacak ve bu yolla hücre içerisine girecek. Eğer bizim hücrelerimizi tanımada, bağlanmada ve içeri girmede bir virüs ne kadar etkiliyse o kadar çoğalma, o kadar yayılma şansına sahip. İşte şimdiki Covid on dokuzun en önemli özelliği bizim hücrelerimizi tanıma, bağlanma ve içeri girmede etkili. Bundan dolayı böyle bir pandemiye neden olduğunu net söyleyebiliriz. Biraz önce anlatmaya çalıştığımız şey şuydu. Virüsler kendi üzerlerindeki bir proteinle bizim reseptör proteinlerimizi tanırlar ve genetik materyallerini hücre içerisine aktarırlar. Tanıma, bağlanma ve hücre içerisine genetik materyal aktarma bir virüs için vazgeçilmezdir. Bu olayı ne kadar başarıyla gerçekleştiriyorsa o kadar o virüsün yayılma şansı, yeni konaklara aktarma şansı vardır. Buradan ne anlatmaya çalışıyoruz? İşte o spike proteini dediğimiz şey bir konak özgürlüğünü belirliyor. Yani e, yarasayı mı enfekte edecek, pangolini mi enfekte edecek, deveyi mi enfekte edecek, bizi mi enfekte edecek? Belirleyen şey o virüsün yüzeyinde bulunan bu e, spike proteinimiz. Bizdeki hangi hücre tipini e, enfekte edeceğini belirliyor. Bu bir akciğer hücremiz olabilir, bir e, karaciğer hücremiz olabilir veya bağırsak hücremiz olabilir. Hangi hücre tipimizi enfekte edeceğini belirleyen yine şu spike dediğimiz protein. Ve biraz önce de söylediğimiz gibi bu e, virüsün yüzeyinde bulunan protein bizim hücre yüzeyi proteinlerimiz ne kadar etkili tanır, bağlanır ve hücre içerisine girerse o kadar yüksek bulaşıcılık oluyor. O kadar e, salgın yaratma, küresel salgın yaratma potansiyeli oluyor. Şu ana kadar biz bu virüsün net bildiğimiz üst solunum yolu e, hücrelerimizi, yani burunda bulunan hücrelerimizi enfekte edebiliyor. Akciğer hücrelerimizi enfekte edebiliyor. Özellikle akciğerimizde oksijen alınmadan sorumlu alveol hücrelerimizi enfekte ediyor. Alveol hücrelerimizin enfekte olması ve bir sitokin, e, bir immün sistem e, e, yangısına neden olması, immün sistemi yüksek derecede aktive etmesi o hücrelerde e, Yangı, su ve e, makrofaj gibi hücre birikiminden olarak oksijen girişini, akciğerlerden kana oksijen girişini azalttığı için problem yaratıyor. E, bilmek istediğimiz şey, evet bu virüsün böbrek, kalp, damar ve pankreasa zarar verdiğini biliyoruz. Ancak bu e, organlarda ve bu organların hücrelerinde büyüdüğüne yönelik bir bilgimiz yok. E, öyle görülüyor ki hücre bu e, pardon virüs bu hücrelerde çoğalmıyor ama virüsün yaratmış olduğu immün sistem ve diğer problemler bizde çoklu organ yetmezliğine neden olup ölümlere neden olabiliyor. Tam da işte sizle tartışmak isteyeceğim şey şuydu. Bu virüsün bizim hücreleri tanımakta kullanmış olduğu şu spike protein. Gelin isterseniz bunu bir e, niye benzetelim? Bir mantara benzetebiliriz. Şurasını e, tap, brokoli. Evet, güzel bir şey. Brokoli diyelim. Şurası brokolinin çiçek kısımları, şurası sap kısımları. Bu proteinin, virüste bulunan bu proteinin bizim hücre reseptör proteinimizi tanıması ve içeriye etkili bir şekilde girebilmesi için o brokolinin çiçek kısmının kesilmesi gerekiyor. Şu kısmının kesilmesi gerekiyor. Kesilip atılması gerekiyor ki şu sap kısmı virüsün içeriye girişini etkili bir şekilde içeriye girişini başarabilsin. Burada gösterilen şey bu görmüş olduğunuz proteinin tamamıdır. Bu protein kesilip iki parçaya ayrılabiliyor. S bir dediği, S bir dediği şudur, S iki dediği şudur. Tam da bizim için önemli olan şey S bir, S iki kesimini gerçekleştiren bölge ve bununla ilişkili enzimler. Bu bölgeden kesimi sağlayan enzimlere biz protein dönüştürücüleri diyoruz. Serin proteazlar bu gruba giriyor. dokuz çeşidi var. Bu e, kesimi gerçekleştiren proteinlerden bir tanesi furin ve furinin bu proteinden nereden keseceğini bildiği, tanıdığı şey şu R herhangi bir aminoasit, herhangi bir aminoasit R. Yani şu R herhangi bir, herhangi bir R. Bizim kovid on dokuzda bu var ve furin tarafından etkili bir şekilde kesiliyor. Etkili bir şekilde kesildiği için bizim hücrelerimizi etkili bir şekilde enfekte edebiliyor. Ancak e, yarasalarda bulunan ve yüzde doksan altı ile bizim kovid on dokuza benzerlik gösteren e, virüsümüzde bu kesim bölgesi yok. Bu kesim bölgesi kimlerde varmış? O insanlarda e, soğuk algınlığında olabilen koronavirüslerde varmış. Bakın var, var. MERS'te de varmış. Ama dikkatli bakarsak bu kesim bölgelerdeki aminoasitler hiçbiri şu anda pandemiye neden olmuş olan virüsün aminoasit dizisine karşılık gelmiyor. O zaman soru şu. Bizde pandemiye neden olan bu virüs bu bölgeyi kimden kazandı?
Evet, bunun artık e, cevabına sahibiz. Hatta iki cevaba sahibiz. Bir, bu virüsün bizim hücre reseptörünü tanımayı kolaylaştıran ve etkili bir şekilde hücre reseptörümüze bağlanmayı sağlayan kısmının pangolinden rekombinasyon yoluyla aldığını biliyoruz. O kesinle ilgili bölge ise bir memelide, bu pangolin mi bilmiyoruz, bu insan mı bilmiyoruz, bu yarasa mı bilmiyoruz ama bir memelide mutasyonla bugünkü halini aldı. Şurada daha net açıklayacağım. Bizim hücre tipimizi tanımayı sağlayan kısmı, yani artık onu bir pangolin virüsü değil de insan virüsü haline getiren kısmını bizim virüsümüz pangolinden almış. Etkili bir şekilde hücre içerisine girmeyi sağlayan o e, brokoliden bahsetmiş, brokolinin çiçek kısmını kesip sap kısmının kalmasını sağlayan kesim bölgesi ise şuradaki e, memelide mutasyonlar sonucu ortaya çıkmış ve şu anda etkili bir şekilde insandan insana geçebilen, geçmekle kalmayıp küresel salgına neden olabilen etkili bir virüsümüz var. Burada bir soluk alıp şunu söylemek istiyorum. E, şu kısım, bu virüsün kimde çıktığı çok önemli. Şu anda bilim dünyası sürekli bunu tartışıyor. Pangolin miydi, yarasa mıydı, herhangi bir hayvan mıydı ve en önemli şey acaba insan mıydı? Yani bugünkü e, problem yaratan virüs insanlarda üç yıldır, beş yıldır, sekiz yıldır insandan insana daha etkili geçmek için evrimleşiyor muydu? İşte bu sorunun cevabını e, önümüzdeki aylarda ve yıllarda vereceğimizi düşünüyorum. Bu sorunun cevabını verdiğimiz zaman gelecekte oluşabilecek pandemi virüsleri yönünde bir çıkarımda bulunabileceğiz. Ve e, hangi kaynaklardan bize virüsler nasıl geçebilir, bunun mekanizmasını daha iyi anlayacağız. Şimdi şöyle bir soru e, veya şöyle bir bilgiye sahibiz. İşte hepimiz duyduk. Wuhan'da büyük ihtimalle canlı hayvanların satıldığı bir yerden çıktı bu virüs. E, evet, ilk bilgiler gerçekten öyleydi. Ancak e, son dönemlerde yapılan Çalışmalar bunun doğrudan bir pazar kaynaklı olmayabileceğine yönelik bilgiler var ve dün itibariyle Dünya Sağlık Örgütü bunun araştırılması için Çin'in Wuhan bölgesine özel bir ekip gönderdi. Şimdi bu duymuş olduğumuz pazarlar nelerdir? Bakın burada yarasaların e, tüketim için satıldığını görüyoruz. Tüketim için satılıyor. Kafeslerin üzerinde hayvanlar var, satılıyor. Bu pazarlarda bu hayvanlar kesilip etleri işleniyor. Bu hayvanların üzerinde yatılabiliyor. Yani doğadan toplanan ve halihazırda koronavirüslerin birçok çeşidinin bulunduğu bu hayvanlar bu pazarlarda satılıyor. Bu pazarlarda etleri işleniyor. Bu pazarlarda damlacıklarıyla veya dışkılarıyla karşılaşılıyor. İşte belki en önemli gerekçelerden bir tanesi bu hayvanların doğadan toplanıp bu hayvanlardaki virüslerin insanlara geçme şansının arttırılması ve bu ortamların arttırılması.